Arkadaşlar bugün bu evet FNAF dört oynuyoruz.
Osuruyoruz. Ay osuruyoruz. Evet.
Evet daha
Lan FNAF dört oynama oğlum, çok osuruk Aga FNAF dörtün nasıl olduğunu bilmiyorsun sen.
FNAF bir, FNAF iki, FNAF üçü, üçte oynamayacağız.
Altına sıçarsın. Altına sıçarsın.
Bir şey diyeceğim.
Kardeşim burada düzgün konuşuyor musun?
Tamam hadi gidelim.
Dur bir saniye. Bir saniye çekilin.
Evet, oyunumuza başlıyoruz.
Aga bak korkunç olacak, ben söyleyeyim.
Az önce bir şey yaptım.
New game. Yes. Altımı yaparsam aga arkadaşlar siz oynarsınız.
Arkadaşlar inşallah altını yapar, dua edelim.
Ha.
Heh, ilk ilk şeyimiz mini game'imiz.
Ben dur.
Mesela
İki dakika dur.
Aga dur.
ne mesaj attı?
Mehmet Yiğit'ciğim sen oyna şimdi.
Tamam.
Ben ben geliyorum.
Arkadaşlar şimdi Ömer gel konuşturalım ayıcığı.
Ha ne diyor?
Arkadaşlar ayıcığı konuşturuyoruz.
Kolama diyor.
Allah Allah, bu karanlık ne lan? Ben neredeyim? O sırada tuval...
Bravo.
Aga. <laughs> Duydun mu Ahmet'in sesini tuvaletten? <laughs> Tamam. Şu anda biz Evan'ız arkadaşlar. Şimdi abisi bu tatlı çocuğa ne yazık ki tuzak kuruyor. Burada da bize psikopat, psikopat gibi bakan bir oyuncağımız var farkındaysanız.
Bravo. Acaba ne diyorsun?
Oğlum sus Ömer.
Anlatsana lan.
Ömer susar mısın? Niye ağlıyoruz gece diye mi? Ben şunların içine girebiliyor muyum? Hiç oynamadım. Arkadaşlarım mı?
Ben geldim.
Arkadaşlarım diyor. Tamam gidelim.
Arkadaşlar ben geldim şimdi.
Aga dur. Ben oğlum psikopat oyuncak niye beni...
Ömerciğim videonun sesini kısabilir misin? Ben.
Aga bak gözleriyle beni takip ediyor.
Bu hayır, bu Golden Freddy.
E işte oyuncak hala ama. Aha. Ne oldu lan? Dizini mi kırdın?
Abi. FNAF dört oynayalım o zaman.
Gün bitti.
Tamam.
İyi geceler. Onun...
Merhaba.
Gece bir. Aga. Double tap. Koştuk kapıya.
Bize öğretiyor şu an.
Işığı aç. Işığı aç.
Neden FNAF üç de oynuyorduk. Arkadaşlar bu arada ben de FNAF FNAF dört oynuyorum.
Ortaya bir gidelim.
FNAF oyuncu.
Glass door.
Ümit adımı sustursana.
Düt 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 düt. Gelme lan. Foxy gelme.
Foxy gelmiyor ki.
Buradan Foxy geliyor dolaptan.
Hayır, bazı karakterler de geliyor.
Düt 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 düt. Dur arkamıza bakalım. Arkaya bakalım. Freddy bak arkadaşlarını çağırma. Aksi takdirde döverim.
Tükürürsün. Evet, aksi yaptığını döveriz.
Freddy az önce bir şey dedi.
Ha dur dur Freddy ile konuşalım.
Evet şu an Kar Ömer de ikinci şey oynuyor. Kardeşim kapıyı kapat.
Üç. Geç bakalım.
Freddy konuşuyor şu an.
Arkaya bakalım.
Aga şu an burada bizi öğretiyor.
Freddy konuşmayı tercih etti.
Bak. Evet Freddy konuş bakalım.
Tamam. Arkadaşların gelmeyecek, tamam mı arkadaşların? Oğlum tamam konuşma.
Abi arkadaşlarımı çağıracağım.
Lan ye Oğlum gelmiyor.
Burada ne diyorsa kapıya git. Aga şimdi biz sağ sollara bakalım. Jumpscare yemeyelim sonra. Arkadaşlar arabada küçük olanlar sakın oynamasın.
He arkadaşlar bu arada Ahmet kardeşim kaç abone olmuş?
yirmi dört.
Ben yirmi bin abone abone oldum.
Evet bu. Lütfen bana da destek çıkın lan.
Şu an Pike Animesi yanımızda.
Bana abone desteği yapın yoksa Freddy sizi yer.
Yani Mehmet Yiğit. Pike Animesi yanımızda.
Oynayan benim bu arada.
Bir şey diyeceğim.
O, aga ben hiç FNAF dört oynamadım.
Aga bana da oynar.
Dur arkadaşlarım çağırmamış değil mi? Aynen. Allah ben hiç FNAF dört oynamadım.
Çalacağım lan.
İzledim anca videolarını.
Şuraya git.
Aga bak flash aç, kapıyı kapat.
Freddy konuşuyor.
Aa Freddy bir şey söyleyecek aga sana. Arkana bak. Arkana dön. Freddy bir şey söyleyecek.
Ya aga ölürsek.
Dur sessiz ol.
Kardeşim şimdi.
Çevireyim mi aga? Freddy şey diyor. Arkadaşlar lütfen altınıza yapmayın. Evet bu kadar düğme sesini.
Şimdi de diyor ki arkadaşlar, abone olmayanları bildirimleri açmayı, like atmayanları Freddy yer diyor.
Evet. Ve Pika Animasyon da abone olun lan.
Ha kardeş. Evet.
Bugün abone olmayı unutmayın.
Şu an öğrenmeye çalışıyorum.
Oğlum.
E benlik.
Öğrenmişsin işte.
Aga bunda hiç elektrik yok. Bedava oyun.
Oğlum bir elektrik var.
Ya bunlar niye hareket etmiyor şerefsizler lan?
Elektrik gitmiyor ki. Lan.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ahmet kardeşime biri noob demiş.
Evet yani kor da bunu on bir yaşlar oynayabiliyor.
Yo atma lan sen on bir yaş.
Aa bak geliyordu aga.
Arkadaşlar bu kendisi dokuz yaşında. Gitmiş on bir yaşları oynayabiliyordu.
Bak aga bak şimdi burada şey oldu.
Noob.
Kı kırmızılık çıktı. Başladı demek ki.
Ha bu arada arkadaşlar şu anda biz Evan'ız.
Evet. Kapıya gidelim.
Freddy konuşacakmış.
Freddy konuşacak. Freddy, Freddy.
Hayır, kapat kapıyı.
Oğlum hiç sol kapıya bakmıyorsun. Lan dolaba bak bir de. Dolaba hiç bakmıyorsun.
Foxy.
Ananız. Karakter görürsem ananı diyeceğim, gerçekten çok korkunç gibi.
O zaman videoyu kapat lan.
Arkadaşlar korkarsam video gider.
Aga videonun şeyini nereden görüyorsun? Nerede gösteriyor?
Hiçbir yerde göstermiyor. Ben anlıyorum başladığını zaten. Arkadaşlar bu video ananı hadi.
Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın.
Aga arkadaşlar bakın. Onun şey uygulamasını söylüyorum o zaman.
Ananı
Geliyor muydu lan? Görmüyorum.
geldi lan.
Ben çok görmedim ya. Foxy bu arada büyük ihtimalle orada değilmiş. Aga bak bu arada Foxy'yi gör.
Arkaya başladı.
Aga Foxy'yi görürsen ne yapacağını söylerim ben. Tamam mı?
Ne yapacağım ki? Kap Şu mu?
Foxy'yi görürsen ben ne yapacağını söylerim.
Aga başladı. Ananı tüküreyim başladı lan.
Evet o.
Neden? Sana öldük bana mı soracağım hocam?
Kötü. Ömer.
Ananı
Abi ortada artık ortada az önce şeyi gördüm ben.
Freddy konuşacak.
Bir şey gördüm ama.
bakın.
Sanırım şey gördüm ama. Kapıyı aç. Kapıyı kapı aç yapacağım.
Freddy konuşuyor.
Tamam kapatıp açalım.
Gir.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Tut tut. Hayır hayır. Bak.
Birisi gel.
Bırak.
Bırak.
Tamam çık çık git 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 git. Ha bu arada öğretici bitti şimdi.
Ana bak ananı tüküreyim diyecektim. Hak etmedim. Şuradan gelin.
Kazandım bu arada, saat beş çünkü. İlla kazandım ben.
Benim ben oyunu bit.
Hayır. Anana tüküreyim başlık.
Aga flash orada.
Bakın arkadaşlar.
Kapıyı kapat.
Oo, gol Freddy geliyordu.
Mimi
Aga diğer kapıya bak. Diğer yerden gelecekler.
az önce a, az önce
Jump yersen benden değil. Lan tutsana.
bu arada ben tek ben tek hareket.
Şu, bir şey diyeceğim. Abimiz niye bizim e, odamıza böyle robotlar koyuyor ki?
Ana. Ananı tüküreyim.
Bölümün devamında. Aga bir şey diyeceğim.
Anana tüküreyim burada bak.
Sen
Lan sus, video kaydında zaten.
şimdi sen F N A F bir videosu çektin değil mi?
Yeah! Arkadaşlar kazandım.
Sen F N A F bir videosu çektin değil mi?
Hı hı.
F N A F iki çekmedin ama.
Aa, FNAF biri çekmedim.
F N A F ikiyi çekmedin. F N A F üçü de çekmedin.
doksan dokuz.
Direkt F N A F dörte atladın işte. Çok saçma oldu.
Arkadaşlar F N A F bir de başlayacak. Ana dur.
Aga şimdi galiba mini game gelecek.
Aga susun.
Ya arkadaş.
Aga sesi.
Aynen bak mini game. Dışarı çıkacaksın şimdi. Çık. Ne yazıyor?
Ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün
Ha gece bitti.
Kanal değil.
Hayatta kaldık.
FNAF falan oynuyoruz.
Çık. Bak bu oyuncak hep bizi takip ediyor.
Çıkacağım lütfen, ağzını kapatır mısın?
Lan.
Ne biçim ağız atmış bak bir de.
Dur stop. Dur dedi.
Ne oldu lan?
Lan abimiz.
Kımıldalar gitti. Kımıldalar gitti.
Aga buradan kaç bence. Bu abimiz mi lan? Abimizin adı neydi aga?
Devam
Hatırlayan var mı?
Dur sana dur dedim diyor.
Onun oyuncak diyor galiba onun. <laughs>
Şurada. Bak tam gözünün önünde.
Kardeşim.
Aga abimiz o bu arada.
Ananı.
Abimiz bizi korkuttu işte. Bir, bir gece daha hayatta kalmalısın şimdi. Gece geliyor. Lan.
Ya mini G yok.
Foxy'nin gecesi.
Yani hep Foxy'ye mi var?
Ha, hayır hayır bak.
Arkadaşlar az önce
Aga burayı ben yapayım mı?
Burası çok mu kolay?
Bu flashlight. Dur sesi full açmam lazım. Ses çıkarsa açacağım.
Ses çıkarsa kapatacağım mı?
Hello falan derse açacağım.
Bak başlıyor diyecekti.
Hello.
Chica. Benim Chica hareket ediyor.
Şuraya bak. Nasıl?
Hadi Ne oğlum?
Oğlum sen mal mısın?
Sana kanmadım bu arada.
Nasıl?
Birazdan ben şeyi yiyeceğim.
Arkadaşlar bu Ömer FNAF bir oynuyor, biz en korkucunu oynuyoruz.
Hayır, onu en iyi. Onu eskiden oynuyordum.
Oğlum.
Ama altını yapmışsın.
Oho. Oğlum gelsene artık, süre bitecek.
Süre biterse öldük değil mi?
Artık korku korku.
E ben, ben ayıracağım şimdi birazdan. Kapıyı açık bırak. Kapıyı açık bıraktım ve böyle tıkladım.
He. Oyun benim orada olduğumu zannediyor ama ben orada oldum.
Oğlum jumpscare mi gelecek?
Birazdan ben ayıracağım, söyleyeyim size.
Oğlum jumpscare yiyeceğiz bu arada. on saniyemiz kaldı.
Bonnie. Bunu bunu dolmuş.
Hareket ediyorlar.
Ya yiyeceğiz.
Dur ben jump yapmasını istiyorum. Aa, kaybettik işte. Oğlum ya çok zor ikinci şey.
Ne ki? Nigit ikinci gün.
Aga benim çıkın.
O da bu arada mini game.
Lan benim çıkın hiç mi?
Oğlum. Aa şimdi de.
Aga sesi. Aga sesi. Bak şimdi jump yersen komaya girersin.
Çok mu korkunç ses yapıyor?
Oğlum bayağı ses yapıyor.
Oo.
Aga ortaya bak. Foxy'ye bak. Foxy'nin ne yapacağını bilmiyorsun.
Bak bak başlıyordu onlar.
Deme lan, Foxy'yi bilmiyorum ben.
Ah, az önce korkuyordum. Korkudan ölecektim lan.
Tamam gelmemiş.
Cam sıkır yiyecektim az kalsın.
Ömer, Ömer hadi Cat Do oynayalım.
Arkama döneyim. Arkam çok önemli. Sağa sola bakmam gerekiyor.
Hayır bakma.
Anama tükürürler.
Ömer ya oynamıyor.
Ne? Bismillahirrahmanirrahim.
Ömer bu şey bug'lı oyun.
Armanı satayım.
Ne oldu?
Ye, jumpscare yedim.
Kimden?
Bonnie'den.
Ömer dur.
Arkadaşlar jumpscare yedim. on iki yaş ile üzeri.
Ömer bak bu ne biliyor musun? Oğlum adamlar FNAF'ın şeylisini yapmışlar.
Arkadaşlar jumpscare yedim. Bu nedir lan?
FNAF'ım.
Bir insan jumpscare yedirtmez.
FNAF. O maske, o maske. Ona
Sıra ikinci.